O zaman 19 yaşındaydım, çok küçüktüm. İşin açıkçası ben evden kaçmıştım. Ailem de zaten hiçbir zaman istemedi, kabul etmedi evimden ayrıldın diye. Ne olursa olsun yine de ben ayrılmadım yanından. Ayrılmak istemedim, o dayakları yedim. En sonunda artık terk ettim. Yani kaçmak zorunda kaldım. Bu hayatı da yaşamam ve oradan bir parçada bir şey almam gerekiyormuş. Eğer ben o gün onları yaşamasaydım bugün bu güçlü Kardelen olamazdım. Kızımı alamadım. Kenan Bey, canımı zor kurtardım. Birkaç sefer çocuğu aldık, tekrar barıştık, tekrar getirdim, verdik. En sonunda bebeği tekrar istediğinde çaresizce ayrılmak zorunda kaldım. Çünkü bana, aileme çok şiddet uyguluyordu. Çok canımız yani evi yakabilecek tarzda bir adamdı o gün için.
Anladım.
Neyse ayrıldım. Yıllar sonra oğlumun babasıyla karşılaştım. Onunla işte bir evlilik yaşadım. Oradan bir oğlum oldu. Ama bu arada diyorum ya kızımı göremiyorum. Kızım orada kaldı. Yapabileceğim bir şey yoktu. İkinci eşim işte oğlum babasıyla evlendim.
Hala görmüyor musunuz kızınızı?
Görmüyorum.
Öyle mi?
Görmüyorum. 30 sene oldu. Oğlum babasıyla evlendiğimde yani o zaman oğlum 5 yaşındaydı. En yakın arkadaşımla yakaladım. Ben ayrılmak istediğimde kendisinden ayrılamayacağımı söyledi. Ellerimi ve ayaklarımı benim arkadan bağladı. Bütün her tarafım kan içindeydi. Orada da dövdü. Bütün kemiklerim kırılmıştı benim. Böyle yere mezar açtı. Mezarın içerisine itti böyle. Sen benden ayrılacaksın. Başka birisiyle vakti saati gelince evleneceksin. Başka birisine gidemezsin diye. Tek suçum şeydi. Beni aldattığın için ayrılmak istiyorum senden demiştim.
Bu insanlıktan nasibini almamış hemcinslerimizi nereden buldunuz Kardelen Hanım?
Bilmiyorum. Kenan Bey, sevgi olsa gerekir ya da bir çekim.
He.
Biz şimdi tabii diyoruz ki bu bir döngü diyoruz hayatımızda. Şimdi biz bunu yeni yaşıyoruz, biliyorum, öğreniyorum. Tek suçum onda da çok gençtim Kenan Bey, 21 yaşındaydım onda da. Yine bırakıp gidemedim, çaresizdim, kimsem yoktu, gidecek hiçbir kapım yoktu.
Dediğim gibi insanlıktan nasibini almamış hemcinslerimiz karşısında yaptıklarından dolayı o kadar utanç duyuyorum ki ben.
<laughs>
Yani bir erkek olarak.
Oradan da ayrıldım. Bütün böyle kemikli saçlarım kesti. Upuzun buralara kadar siyah saçlarım vardı. Her tarafım böyle kan içinde kalmıştı. Böyle ayakkabıları bütün suratımı parçalamıştı. Olan kardeşleri geldi, aldılar, götürdüler, çıkardılar. Eve gittiğimde arkadaşlarım ağzıma böyle kuş gibi şeyle besliyorlardı. Dediler ki bu kadının hali yok, kalkamaz. 6 ay doktorlar işte düzelmez bu kadın dedi ama bugün karşınızda kadın. Hastanelerde bakıcılık yaptım. Temizliğe gittim. Güçlendim, gittim oğlumu kaçırdım.
Öyle mi?
Evet, sokakta oynuyordu, gittim kaçırdım oğlumu.
Al size.
<laughs> O günden bugüne kadar da bir daha da oğlumun elini bırakmadım.